MİKEL SX Ultra UCM hatası nedir ve nasıl giderilir? Regülatör bobininin çekip çekmediğini, şu bobinin çekip çekmediğini, çalışıp çalışmadığını gösteren switch'in sinyalidir. Eğer bobin çekmez ise, geri doğru çekmez ise switch basmaz. Basmadığı sürece de kabine, panoya, kumanda panosuna asansörün frenini çekmediğini, yani UCM hatası vermesini sağlar. Buradaki bu switch'in bağlantısını kapalı kontaktan geçirmemiz gerekmekte. Çünkü asansör dururken sinyali vermeli, asansör çalışırken, yön verirken bobinin çekmesiyle sinyali kesmesi gerekmekte. Bu kapalı kontak ve kontak girişinin bağlantıları Mikel panoda bir ucunu 100 yani artı 24'e, diğer ucunu ise KRO klemensine giriyor. KRO klemensi kumanda panosunun altında bulunan PT1 sıra klemenslerinin en sağında altta KRO yazısını görürsünüz zaten. Şurada. Buraya gireriz. Diğer ucu ise 100. Diğer ucu ise 100. Yani artı 24 klemensine gireriz. Arkadaşlar, kumanda panosunun, kumanda kartının altında KRO ledinin yandığını şu anda görüyorsunuz. Yukarı ya da aşağı yön verdiğim zaman bu KRO ledinin sönmesi gerekiyor. Şu anda basıyorum. Söndü. Yandı. Söndü. Yandı. Şimdi UCM'yi devreye almaya göstereceğim arkadaşlar. Enter tuşuna basılı tutuyoruz. Aşağı, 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 aşağı. Fonksiyonel ayarlara geliyoruz. Fonksiyonel ayarlara geldik, girdik. UCM kaynağı yok diyor. Bunu Motor freni veya regülatöre bağlayabiliriz. Biz regülatöre bağladık. Hız regülatörüne bağladığımız için hız regülatörünü seçiyoruz. Seçtik. Şu anda UCM devreye girdi arkadaşlar. En altta da gördüğünüz gibi KRO LED'i yanıyor. Şu anda herhangi bir sıkıntının olmaması gerekiyor. Çalışması için. Hatta söndü. Çalışıyor. Geldi. Geldi. Bir de bunu UCM'yi kilitleyip hata vermesini görelim. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. UCM'yi aktif ettikten sonra UCM sinyali kesilmez ise asansör nasıl bir hata verir? Şimdi beraber herhangi bir hata kayıt verelim. Kayıt verdik. UCM switch'ini iptal ettiğim için gördüğünüz gibi KRO sinyal kesilmiyor. Asansör de hareket etmiyor. Fren açmadı, bobin çekmediği için asansörün hareket etmesine izin vermiyor arkadaşlar. Aşağıya bak, sinyal görmüyorsun. Aşağı gidecek diyor. Kilit KRO kontrol diyor. Ama göndermiyor. Akabinde en sonunda ise UCM hatası verecek. Kısacası UCM asansör mekanik regülatörün mekanik fren bobininin gördüğünüz UCM hatası verdi. Mekanik bobin freninin çalışmadığı zaman asansörün de hareket etmesini engelleyip dolayısıyla paraşüte geçmesini engel olmuş sistemdir. UCM sistemini anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Şimdi ise UCM hatasını nasıl kaldıracağımız. Panonun aşağı yönde down tuşuna basıyoruz. 1, 2, 3, 4. UCM hatasını sil. Enter. Evet. Garanti olsun bir kere daha evet. Çıkıyoruz. Şimdi sildi.